Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, sekiz on dört Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, geçtiğimiz hafta beş Nisan'da doğan Koç burcu yeni ayının enerjileri bu hafta daha da güçlenecek. Çünkü ayın ışığı yavaş yavaş büyürken biz de yeni ayı daha fazla hissetmeye başlayacağız. Bu hafta Mars İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak. Balık burcunda birçok gezegen yerleşimimiz var. Güneş, pardon Venüs, Neptün, Merkür Balık burcunda. Merkür artık ilerledi. Balıkta ileri harekette beşinci evinizde. Hafta başında Güneş ile Neptün birleşiyor. Evet, aşk, romantik konularda daha fazla beklenti içerisindeyiz. Ee, idealist ve hayalciyiz belki. Belki de bazı hayallerimizi şu anda kavuşabiliyoruz. Ee, gökyüzündeki o Venüs-Neptün kavuşumu e, bizi romantik konularda mutlu edebilir. Ee, yine de çok gerçeklerden uzaklaşmamaya çalışalım tabii ki. Ee, sevdiklerimize zaman ayıralım. Onlarla daha fazla iletişim içerisinde olalım. Yaratıcı enerjimiz de güçlü. Ee, özellikle pazartesi günü Ay Boğa burcunda olacağı için bu gerek romantik ilişkiler gerek her türlü sosyal ilişkide verimli bir gün. Pazartesinin, pazartesi günü özellikle sabah ve öğle saatlerini daha rahat geçirebiliriz. Keyif de alabiliriz. Kendimizi iyi de hissedebiliriz bu günlerde. Salı ve çarşamba Ay İkizler Burcu'nda olacak. Mars da İkizler Burcu'nda. Evet, biraz para trafiğin artacağını gösteriyor. Belki ödemeler var, faturalar var. Ee, bu sizin, sizin üzerinizde biraz gerilim ve stres de yaratabilir. Salı günü ticari anlamda daha verimli, ancak çarşamba günü biraz finans konularına, para konularına daha temkinli yaklaşalım. Hayal, çok hayalci olmayalım, risk almamaya çalışalım, borçlanırken dikkat edelim. Hatta alışverişler konusunda bile çok hani acil değilse bazı alışverişleri erteleyelim. Çarşamba günü özellikle, çünkü karışıklıklar ve yanılgılar olabilir. Perşembe ve cuma ise Ay Yengeç burcunda olacak. Evet, su grubu bir burçtan geçerken Ay, siz daha iyi hissedersiniz kendinizi. Ee, ruhsal olarak daha güvenli olursunuz, daha huzurlu olursunuz. Bu iki gün Perşembe ve Cuma duygusal destekler almanız konusunda sevdiğiniz kişilerden de çok olumlu enerjiler veriyor size. E, yaratıcı konularda da kendinizi iyi ifade edebilirsiniz. Hatta böyle böyle keyifli bazı geziler, seyahatler yapmanız veya bunları planlamanız, önümüzdeki günler için planlamanız da mümkün. Hafta sonuna baktığımızda cumartesi, pazar günü Ay Aslan Burcu'nda olacak. Aileyle ilgili konular belki bu hafta sonu sizin biraz daha günlük hayatınızda yer alabilir. Ebeveynlerle ilgili konular. Bunun yanı sıra neyle uğraşıyorsanız, yani iş, güç, eğitim hayatınız, genel olarak biraz daha gelecek hedefleriniz, görev ve sorumluluklar ya da toplum önündeki imajınız ve statünüz öne çıkıyor. Girdiğiniz ortamlarda dikkat çekmeniz, hatta böyle biraz e, ün ve şöhret gibi konularda da aktif iki gün olması mümkün. E, küçük büyük e, her türlü girdiğiniz ortamda kendinizi iyi ifade edebilir. Daha karizmatik, daha otoriter, daha e, Lider bir pozisyonda da olabilirsiniz hafta sonu özellikle. Bu, bu hafta ortasından itibaren Güneş-Satürn karesi etkinleşecek. Güçlü bir açıdır. Öncü burçları daha çok etkiliyor. Birebir size çok sert bir açısı yok. Güneş-Satürn karesinin çevrenizdeki kişiler, belki kardeşiniz, belki komşunuz, onlarla ilgili bir konuda biraz maddi anlamda ya da mesuliyetler, yardım temaları olabilir örneğin. Bazı yardımlaşma temaları öne çıkabilir ve sizin de onlarla ilgilenmeniz ya da onlarla ilgili bir konuda biraz zaman ayırmanız gerekebilir. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.